Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ben Yasir Freddy F NAF olarak ve bunu yapan Baykuş T V'nin seslendirmesini yapacağım. Beğenirseniz hadi başlayalım. Le oğlum bu adam, oğlum bunlar niye gelmiyor lan? O kadar buraya korkunç demişlerdi. Ama beni korkutmaya kimse gelmedi. Yalan mı lan bu şimdi? Ona Okey, neden kimse beni korkutmuyor? Niye kimse beni öldürmeye gelmedi? Başlarım ben böyle işe. Bu adam yine delirmiş ya. Hala orada kuduruyor. Ne yapayım? Vallahi ki ben oraya bir daha gitmem. Gözüm fazla. Bak bana bak Tikki, senin bir daha gelirsen senin diğer gözünü de sokarım. Evet ama be, buraya gitmeyiz, bu bizim işimiz. O zaman yazı turayı ben atacağım. Lan senin yazı turanı ha. Hmm. Isıtma pantolonu. Anam. Yine bizim pantolonumuz yok. Hı? Neyse. Oh gitti gerisi ya. Kaç. Aa, güvenlik. Evet. Şşş. Ee, bak Freddy. Şşş, al lan. Freddy sen bizim patronumuzsun. Bunu korkutmaya gerek yok mu senin? He? Vallahi ki ben de onu düşünmüştüm ya. Size bir kamera bakalım ben kalkın. Burada yok. Burada da yok. Ananı. Aa. Allah. Ee, sabah kadar beklerim gider ya. Oğlum neredesiniz lan? Oğlum yemin ediyorum bu karantina hiçbir şey görmüyorum bana. Ulan parmağım patladı lan. Allah kahretsin. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Ağzınızı yüzünüzü kıracağım. Kafanızı ağzınıza sokacağım. Kafanızı kıracağım. Daha ne yapayım oğlum? He? Rrr. Bu adam delirmiş. Hakikaten diyorum delirmiş. Bence de. Oğlum ne yapıyorsun? Korkuttun.
Bak ya nasıl çıkıyor ya. Lan oğlum bakın kapıyı açın bak size size kutu vereceğim. Şimdi şekerim olacak. Hala acınız olacak. Bak al. Bana ha. Allah. Ya burada kimse yok. La bak. Oğlum çalı bile geçiyor. O kadar sessiz. Ayağım kaç. Lan anan ah. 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 Senin gözümde çıktı. Öldü mü? Yaşasın öldürdü yaşasın. Çak bakayım. Eciniz olacak. İşte şimdi yandık. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Cidden Baykuş T V aslında güzel bir, güzel bir video kanalı. Görüşmek üzere. Bay bay.